Bu türkünün hikayesi zamanın birinde Erzurum'da geçmektedir. Bir genç bir kızdan çok hoşlanmaktadır. Fakat çok utangaç olduğu için bir türlü açılamamaktadır. Bir gün bu kızın evinde ablası ya da abisi biri evleniyor, bir düğün tertip edilir. Genç de o düğüne gider. Gündüz gençler eğlenir, sohbet ederler. Akşam olur, gece olur. Düğünün olduğu yerde, evde uzak olduğu için genç yatacak bir yer arar ama kimseyi fazla tanımadığı için ve utangaç olduğu için de kimseye söyleyemez. Bahçeye çıkar, bir ağacın yanında uzanır, başının altına bir taş koyar yastık niyetine ve sevdiği kızın yakınında olmak, evinde olmaktan dolayı mutlu olduğu için hayallere dalar. O sırada yağmur yağar, gökten yağmur boşalır, yerler çamur olur ve bu türküyü söyler. Dün gece yar hanesinde yastığım bir taş idi. Altım çamur, üstüm yağmur, yine gönlüm hoş idi.
Gece yar hanesinde yastığım bir taş idi. Dün gece yar hanesinde yastığım bir taş idi. Altım çamur, üstüm yağmur ama gönlüm hoş idi. Aman aman aman.